Arkadaşlar, gönül zenginliği böyle bir şey. Allah herkesi bizim gibi, diğer dostlar gibi gönül zengini yapsın. Reisim bugün dedi, hayat birgün, o da bugün dedi. Çocukluğumun geçtiği yere gitmek istiyorum dedi. Geldik buralara. Şimdi mal, mülk, varlığı olanlar, tüccarlar, ne bileyim, büyük kocamanlar hesap kitap içinde. Biz de burada çay keyfindeyiz. Çayımızı içiyoruz. İstediğimiz gibi eğleniyoruz. Tabii burada arılar da var. Arılar da bizi rahatsız ediyor ama arıların da yaşam hakkı var. Onlara da saygı duymak lazım. Sizler de böyle boş zamanınızda gelin, moral bulun. Böyle bir küçük bir böyle bir çay keyfi yaşayıp gidebilirsiniz. Buralar böyle sakin yerler. Temiz hava ve doğa mevcut. İsteyen her zaman gelir buralara, eğlenir.